Merhaba arkadaşlar. Survivor All Star iki bin yirmi dörtte bireysel dönemin ilk dokunulmazlığı oynandı. Bu videomuzda sizler için bölümün hızlı bir özetini derledik. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Dokunulmazlık oyununda eşleşmeleri belirlemek için önce herkes zamana karşı yarıştı ve en iyi süreleri yapanlar ile en kötü süreleri yapanlar karşılıklı olarak eşleştiler. İlk turda Hilmi Cem ile Merve, Seda ile Yunus Emre, Batuhan ile Ogeday, Atakan ile de Nefise karşı karşıya geldiler. İlk turda iki galibiyet alan bir üst tura çıkacaktı. İlk eşleşmede iki birlik skorla rakibini eleyen isim Hilmi Cem oldu. İkinci eşleşmede Seda aynı skorla Yunus Emre'yi elemeyi başardı. Üçüncü eşleşmede ise Batuhan yine iki birlik skorla Ogeday'ı elemeyi başardı. Son eşleşmede ise yine aynı skorla rakibine üstünlük kuran taraf Nefise oldu. Böylelikle ikinci turda Batuhan ile Hilmi Cem, Seda ile de Nefise karşı karşıya geldiler. İkinci turda üç olan final turuna çıkacaktı ve Batuhan Hilmi Cem eşleşmesinde Batuhan üç sıfırlık net bir skorla ilk finalist oldu. Diğer eşleşmede ise skor iki ikiye kadar geldi ve son sayıyı alan Nefise ikinci finalist olmayı başardı. Finalde Batuhan ile Nefise karşı karşıya geldiler ve Batuhan finalde de daha iyi bir performans sergileyerek üç birlik skorla ilk bireysel dokunulmazlığı almaya hak kazanan isim oldu. Ada Konseyi'nde Acun Ilıcalı yeni kuralları açıkladı. Performans adayı belirlenirken galibiyet yüzdesine bakılmayacak, en az tur geçen yarışmacı aday olacak. Eşitlik varsa genel performansa bakılacak. Performans yüzdeleri hesaplanırken de dokunulmazlıklarda ikinci ve üçüncü turlarda alınan galibiyetler iki ile çarpılarak hesaplanacak. Ve eğer bir kişi üç dokunulmazlıktan ikisini alırsa aday çıkarılamayacak, aday ise de adaylığı düşecek. Konseyde Batuhan'ın dokunulmaz olarak ilk eleme adayını belirlemesi gerekiyordu ve Batuhan ilk eleme adayı olarak Atakan'ın ismini söyledi. Atakan haftanın ilk eleme adayı olmuş oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.